Selamun Aleyküm. Bugün on beş Kasım iki bin yirmi iki Salı. Afrika ülkesi Nijer'deyiz. Dost Eli Derneğimizin Nijer'de yaptırmış olduğu su kuyularının açılışındayız. Şu anda Koçekari köyündeyiz. Bu köy başkent Niamey'e bin yüz kilometre uzaklıkta bir köy. Yaklaşık beş yüz kişi yaşamakta bu köyde. Bu köye açtığımız kuyu Mehmet Çevik adını açtık. Rabbim hayrını kabul etsin. İnşallah iki dünyada da karşısına çıkarsın yaptığı hayrı. Bu köydeki sudan sadece insanlar değil, bölgenin hayvanları da yararlanmakta. Bu kuyu açılmadan önce insanlar kendi imkanlarıyla açtıkları üç beş metrelik çukurlar ve yağmurlarla biriken bataklıklardan su alıyorlardı. Ama şimdi tertemiz bir suları oldu. İnşallah uzun süre bu halka, bu kuyumuz hizmet etmeye devam edecek. Bizler Dost Eli Derneği olarak ve özellikle bu bölge halkı adına bütün bağışçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah yaptıkları hayrı kabul etsin.